Mescid-i Aksa diyor. Aksa en uzak demektir diyor. Aksa da en, en uzak lügat manasını söylüyor. Kudüs'teki Mescid-i Aksa demiyor. Bak şimdi. O en uzak mescide götürdü diyor. En uzak mescid de diyor Kabe'ye neredeydi diyor. O zaman Cirane'deydi diyor. Hacılar ömre yapıyor ya Cirane'den. Cirane'ye gitti gece diyor. Bak şimdi. Gece Cirane'ye gitti diyor. Ya bir minareyi çalan, kılıfını hazırlamadan profesör olmuşsun, akademisyen olmuşsun. Aa bu Ramazan yine kaç kişiyi zehirleyeceksin Allah bilir. O T V sekiz midir nedir? O var ya onun. O bütün çırılçıplak kız erkek karışıklarından daha büyük günahı nedir? O Ilıcalı'ya haber gönderin, Ilıcalı'ya. O Ilıcalı'nın en büyük günahı ahirette, karı kız çırılçıplak adalar modalardan da büyük günahı nedir? Ramazan'da o Emre Dorman denen efendim e, bütün e, dini inkar eden adamın din adına konuşturup otuz gün iftar sahur, o konukları da Mehmet okuyanlar bilmem ne, bütün milletin dinini imanını ifsat ettirmesi ahirette o çıplaklık mıplaklık diğer e, işlerden daha büyük imana taalluk ettiği için daha büyük günah ceza olarak karşısına çıkacaktır. Bari en azından oradan sıyırmak istiyorsa bunları çıkartmasın bu Ramazan'da. Efendim, e, seni mi çıkartayım? Kimseyi çıkartma o zaman, kurtul. Yani beni çıkartsan daha iyi olur tabii de ben sana gelemem de. Lale Gül'den canlı yayın bağlarız sana, para da almayız yani. Ben zaten Lale Gül'e sohbet veriyorum, sen de oradan yayına eklen. Kabul ediyoruz yani, parasız. Ama sen madem ben de bunları hiç çıkartmasan din adına daha sağlamış olur.